Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün tarihi on iki Ağustos iki bin yirmi bir. Verenel Derneği tarafından iki bin yirmi yılında Arakan kamplarında yapılmış olan su kuyularının kontrol, kontrollerini yapmaktayız şu an. İşte bulunduğumuz yerdeki bu su kuyusu iki bin yirmi yılı Kasım ayında yapılmıştır ve bu su kuyusunun numarası A seksen sekizdir. Bu su kuyusu kıymetli bağışçımız Sayın Azime Kızırıl, Kızılırmak'ındır. Bu su kuyumuzun kontrolünü şu an yapmış olduk. Elhamdülillah su kuyumuz sağlıklı bir şekilde çalışmaktadır ve buradaki vatandaşlara temiz suyu hizmet vermektedir. Allah kıymetli bağışçımızdan razı olsun.